Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle hız problemleriyle problemler konu tekrarlarını bitireceğiz. Hız problemlerini bir tekrar etmeden önce sizden minicik bir ricam var. Sizden şunu istiyorum. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın ki daha çok öğrenci erişim sağlayabilsin diyorum. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Hız problemlerinin birazcık fazla formülü var ama hepsi birbiriyle bağlantılı. O yüzden yazıp geldim. Hadi hemen bir tekrar edelim. Burada öncelikle yazmadığım bir formül var. Çünkü uzun uzun zamandır biliyoruz. Ortaokuldan beri biliyoruz. Günlük hayatımızda da çokça kullanıyoruz. Arkadaşlar hız eşittir yol bölü zaman diye bir şey mutlaka duymuşuzdur. Duymadıysak formül olarak bile saatte kaç kilometre hızla gittiğini falan söyleyen şeyler, tabelalar görmüşüzdür. Azami, asgari hızları görmüşüzdür. Mesela saatteki hızı 70 kilometre, 70 kilometre bölü saat hızla gidiyor falan deriz. Burada yani şunu söylüyoruz. Yol eşittir hız çarpı zamandır veya hız eşittir yol bölü zamandır. Bunlara dikkat ediyoruz. Bunu bileceğim. Bu benim temel, mutlaka bilmem gereken formülüm. Peki arkadaşlar bir yolum var. Bu yolumu bir hareketli, yalnızca bir hareketli V1 hızla gidiyor, V2 hızla geri dönüyor. Bu hareketlinin bu yol üzerinde gidiş geliş süresi içerisindeki ortalama hızını soruyorsa bana burada şu formülü kullanıyorum. 2 çarpı V1 çarpı V2 bölü V1 artı V2 şeklinde ifade ediyoruz. Peki şunları da tekrar edelim. Bunlar hepsi neredeyse birbiriyle alakalı. Dikkat! Düz yolda karşılaşma sorularına. Karşılaşmak için birbirlerine doğru hareket etmek durumundalar. Bunlar birbirlerine doğru hareket edeceklerse aralarındaki mesafeyi alıyorum. Aralarındaki mesafe benim için x'tir. Bunlar birbirlerine doğru hareket edecekleri için aslında yolu bitirmek için birbirlerine destek oluyorlar. Destek olmak pozitif bir şey. Bu yüzden araya artı koyarak hızlarını topluyorum. Ve ikisi de karşılaşabilmeleri için sürenin aynı olması lazım. Bu yüzden çarpı t diyorum. Yol eşittir hız çarpı zaman olmuş oldu mu? Oldu. Peki yakalama sorularına da şu oluyor arkadaşlar. Yol eşittir. Biri kaçıyor, biri kovalıyor. Kaçmak, kovalamak zıtlıktan ibarettir. Biri giderken birisi onu yakalamaya çalışırken diğeri arayı açmaya çalışıyor. Aslında yani burada bir köstebeklik var. Yani negatiflik var. Ne yapıyorum? Hızlarını birbirinden çıkarıyorum. Sonuç olarak burası yine hızla bağlantılı bir şey. Hız çarpı zamanım ne olmuş oluyor? Yolumu vermiş oluyor. En temel formülden ilerliyoruz dikkat edersek. Dairesel yolda da aynıdır mantık. Yol eşittir. Dairesel yolda karşılaşma sorularında hızların toplamı çarpı t yolu verir ama yol benim için dairesel yolda çevreyi gösterir. Buna dikkat. Dairesel yolda yakalama da hızların farkının mutlak değeri çarpı t çevreye eşittir bu sefer. Neden mutlak değerini alıyorum bunların? Ben hızların hangisinin daha büyük hangisinin daha küçük olduğunu bilmediğim için formülde. Soruda bilerek yapabilirsin evet. Ama hangisinin negatif olduğunu bilmediğim için yolu negatif çıkarabilirim. Ama yol negatif olamaz. Yani uzaklık, uzunluk negatif olamaz. Bu yüzden mutlak değerli vermek durumundayız. Eksi olan ifadelere. Yani şeylere, çıkarma işlemlerine. Yürüyen merdiven sorularında ne yapıyorum? Yürüyen merdiven sorularında da şuna dikkat arkadaşım. Yürüyen merdivenin hızı yani bölü hareketlinin hızı eşittir. Basamak sayısı eksi hareketlinin kendi başına çıktığı basamak sayısı bölü basamak sayısı diyorum. Buna dikkat. Tren tünel sorularında da dikkat etmem gereken şey şu. Eğer bana trenin tüneli geçtiği anı soruyorsa, kaçıncı saniyede geçti falan diye soruyorsa burada şuna dikkat ediyorum. Trenin son kısmı, en arkası dahi tünelden çıkmış olmalı ki tren tüneli geçmiş olsun. Bu yüzden trenin boyu benim için önemlidir. Yani yolu alırken burada yol dediğim şey hem tünelin boyu hem trenin boyudur. Trenin boyuyla tünelin boyu bana toplam yolu verecektir. Eşittir trenin hızı. Hareketli olan bir tek tren çünkü. Trenin hızı çarpı trenin tüneli geçme süresi.
Diyorum. Nehirde hareket sorularında da yine aynı mantık, hepsiyle aynı mantık. Akıntıyla aynı yönde gidiyorsam akıntı benim ulaşmak istediğim yere ulaşmamda bana destek oluyor. Destek olduğu için artı diyorum. Ve kayık, yüzücü, hareketli, neyse artık. Hareketlinin hızı artı akıntının hızı çarpı t eşittir nehrin boyu. Akıntıya zıt yönde gidiyorsak, akıntı zıt yöndeyse eğer, burada da şu var. Ben bir yere ulaşmaya çalışıyorum. Akıntı bana ters yönde etki uygulayıp benim gitmeme engel olmaya çalışıyor. Bu da neye şeydir, neye işarettir? Akıntı bana köstebeklik yapıyor. <coughs> Hangisinin hızı daha büyük olduğunu bilmediğim için yine negatiflik kullanıyorum. Çarpı t diyorum. Eşittir nehrin boyu diyorum. Hemen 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 sorularla geliyorum. Hiçbir yere. Evet arkadaşlar, bu ekranda görmüş olduğum soruyu çözerken ne yapacağım? Arkadaşlar bana diyor ki 660 kilometrelik bir yol var. 3 saatte gidiyormuş bir kısmını. Sonra hızını 20 km bölü saat artırarak 8 saatte totalde tamamlıyormuş. Hadi bakalım, 660 kilometrelik yolum, tüm yolum. 3 saat gidiyorum. Ne kadar hızla? V kadar hızla hadi. 3 çarpı V dedim. Artı bitmedi yolum. Hızımı 20 km bölü saat artırdım. Yani V artı 20 dedim. Ve 8 saatte tamamlamışım yolu. 3 saat gitmiştim. Öyleyse bu şekilde de 5 saat ilerlemiş oldum. Totalde ne olmuş oldu? Dağıt dağıt. Hızlı bir şekilde şu denklem sorusunu çözersek. 660'a eşitse 8V, bunu bu tarafa atalım. 560'a eşit olur. Her tarafı 8'e bölersem V dediğim şey neye eşittir? 70'e eşit olacaktır. Yani cevabım Adana. Evet arkadaşlar, bu soruda da ne yapıyoruz? Ekranda görüyorsunuz zaten. Ne diyor bana? Hızları 3V eksi 20 ve 2V artı 30'lık şeyler, araçlar hareket ediyorlarmış. Ve aynı anda hareket ettikten sonra aynı noktadan doğrusal bir yol boyunca zıt yönde harekete başlıyorlar. Okey. 4 saat sonra aralarındaki mesafe de 720 oluyor. Aslında bu karşılaşma sorularıyla aynı. Çünkü ikisi de zıt yönde hareket ediyor. Dikkat. Aralarındaki mesafenin büyümesi için birbirlerine destek oluyorlar bunlar. Ne yaptı? 720 eşittir. Burada ne oldu? Dikkat edersen 3V artı eksi 20 hızla 4 saat gitti. Belli bir mesafe bir hareketle açtı. Diğer hareketle de belli bir mesafe gidecek. O zaman bunlar aradaki mesafenin büyümesi için birbirlerine destek oldular. Artı dedim bu yüzden. 2V artı 30 da diğer hareketlinin hızı. Ve çarpı 4 saat gitti bu da. Bunu şuradan dağıtarak işlemini yaparsak, şunu da toparlayıp yazarsak 20V artı 40 eşittir 720'ye. Bunu da bu tarafa attım. 20V ne eşittir 680'e, V ne eşittir 34'e eşit olacaktır. Hem bu soruda ne yapıyorum? Bu soruda da yine karşılaşma sorusu. Ama burada bir farklılık var. Aynı yönde ilerliyorlar. Sonrasında ikinci hareketli tek bir dönüş yapıp tekrardan bulunduğu konuma geliyor. Orada karşılaşıyorlar. Burada öncelikle şunu yapacağım. A'dan B'ye kırmızı araç ne kadar sürede gidecek ona bakıyorum. 70 km bölü saat hızla 280 km gidecek. Kaç saatte gider bu yolu bu? 4 saatte ilerler. T4'tür öyleyse. 4 saat sonrasında sonunda karşılaşacaklar bunlar. Öyleyse B'deki bu turuncu araç bir şekilde 4 saat içerisinde alması gereken yolu almak zorunda. Ben B ile C arasına X dersem Bu adam bu hareketli x kadar yolu gidecek ve x kadar yolu tekrar geri dönmesi gerekiyor. Öyleyse benim yolum şu anda 2x midir? Evet, 2x'tir. Ve 50 km bölü saat hızla gidiyor ve 4 saatte gidiyor bunu. Her tarafı 2'ye bölersem x dediğim şey 100 olacaktır. 100 kilometrelik bir yol varmış. Bana A ile C arasındaki yolu soruyor. 280 A ile B, 100 de B ile C, totalde 380 AC arasını bulurum. Yani cevabım Bolu'dur. Arkadaşlar son soruma geldim. Önemli bir soru, dinliyoruz. Arkadaşlar burada da bana dediği şey şu, yolun tamamını düşük tempoda ve yüksek tempoda aldığımda düşük tempoyla bitirme süremin yüksek tempoyla bitirme sürem arasındaki farkını soruyor. Öncelikle şunu bulalım. Her bir parçasına, o parçaların her birine x dersem, ekranda soruyu görüyorsunuz zaten. Bir parçasını 60 saniyede bitiriyorsa buna yüksek tempo diyormuş. Buna V hızı, V1 hızı da diyebilirsin. Yüksek tempo diyormuş. Eğer diğer kalanları 4x'ini 320 saniyede tamamlıyormuş ve buna da düşük tempo diyormuş. Sadeleştirdim. X bölü 80'e yani düşük tempo diyormuş. Bana diyor ki eğer şeyin tamamını, parkurun tamamını yani 5x'e düşük tempoyla gitseydin, düşük tempo hangisiydi? X bölü 80. 5x bölü x bölü 80. Neden böyle bir şey yaptım? Yol bölü hız zamanı verir. Bağıntıyı değiştirebiliyorum yönlerini. X bölü 60'da bu da yüksek temponun süresi. Şu x'ler birbirini götürür. Şuradan 400 yapar, buradan 300 yapar. Farkı da 100 yapar. Cevabı da Ceyhan çıkarır. Arkadaşlar bu soruda 2023 tyt sorusuydu. Lütfen ama lütfen problem sorularından korkmayın. Problem sorularının TYT'deki ortalaması, soru ortalaması 11-13'tür. Sorulardan korkarsanız bir şekilde basiretiniz bağlanır. Ama problem sorularını hallederseniz ne olacak? Problem sorularını hallederseniz 11-13 net arası size kazanç sağlayacak ve binlerce kişinin önüne geçirecek. Ben size inanıyorum. Siz kendinize inandığınız kadar başarı sizinle olsun diyorum. Çalışmaktan asla ve asla yorulmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi